11 ayın sultanı Ramazan ayı tüm İslam alemine, ilçemize, ilimize, ülkemize ve tüm dünyaya huzuru, barışı, dayanışmayı yaymasını temenni ediyorum. Buna vesile olmasını temenni ediyorum.
Etüt merkezimize Edip Akbayram isminin verilmesi hususunda meclisimizce bir karar alınması hususunu arz ederim. Görkem Duman.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Ve söz konusu önergenin komisyonlara dahili havale edilmeden karar verilmesini talep ediyoruz.
Buyurun.
Komisyonlara havale edilmesini talep ediyoruz.
Yetiştirdiği ve uzun yıllarda burada seslendirdiği türkülerle, şarkılarla binlerce insanın yüreğine dokunan, geçtiğimiz gün toprağa defnedilen sanatçımızı adını Buca'da yaşatmak, bir de böyle ülkemizin ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği, gençlerin yetiştiği bir, eğitim aldığı bir binaya, bir kuruma adını vermiş olmak için burada alacağımız karar gerçekten çok kıymetli ve anlamlı ülkemiz adına. Ve ben burada bu olayın, bu kararın daha doğrusu komisyonlara gitmeden çok hızlı bir şekilde olmasını istiyorum. Çünkü ismini vereceğimiz olan tesis, eğitim birimi çok yakında hizmete geçecek. Bu kararın sıcağı sıcağına verilmesini düşünüyorum ve kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Söz almak istiyorum önergeyle ilgili.
Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis, ben bu hassasiyetinizi anlayabiliyorum. Kişiden bağımsız olmak şartıyla. Evet, bir etüt merkezi yapıyorsunuz. Önümüzdeki günlerde de açacağız diyorsunuz. Ama Buca'da bugün çalışması devam eden ve açılması vaat edilen onlarca yer var. Onlarca değil, birkaç tane yer var. Bu yerler henüz işleyişe geçmeden, tasarrufta bulunulmadan, önceden isminin verilmesini doğru bulmadığımı, bence yine söylüyorum, ölen ismin şahsından bağımsız olmak kaydıyla bu da komisyonlara gönderilip komisyonda değerlendirilip karar verilmesi gereken bir konuydu.
Biz burada konuşmalarda şahsa bağlanılmıyor ama biz isterdik ki, çünkü yeni bir vefat var, biz isterdik ki bunu oy birliği olarak geçelim. Tekrarlıyorum, Edip Akbayram bizim için belki bazı kesimler sevmeyebilir, beğenmeyebilir, fikirlerini beğenmeyebilir. Bizim için değerli bir sanatçıdır. Bu yüzden de tartışmaya da kapalıdır. Biz bu sebeple söz konusu önergenin komisyonlara gönderilmeden oylanmasını talep ediyoruz.